Otobüsümüz
Bakalım uyanmışlar mı? Evet, uyanmışlar. <gasps> Ah, tavşanın tuvaleti var.
Benim de yemek.
Evet, başka? Karnı acıkan. Evet. Gel bakalım.
Ama hepsini şeyden yapalım. Kısaldan.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Mikserden mi yapalım?
Evet, bak ne yapalım.
Hadi mikserden yapalım. Hadi tıkla. Oo, sandviç. Ve elma mı? Patatesi. <laughs> Sandviç ve patatesi karıştırdık.
Ya domates koysaydım bir.
Hadi Havkin'e yedirelim.
Hadi bir daha. Bir daha yapalım.
Şimdi peynir ve marul mu? Hayır.
<laughs>
Bunu kim yesin?
Kim yesin? Yesin.
Hakin doydu. Şeyimiz bozuldu. Bozuldu. Onu onaralım hemen. Elma ve böğürtlen. Bu bence güzel olur. Evet. Bunu da Angeli içsin.
Evet.
Dur bir dakika şimdi. Doyanlar kalksın. Bunlar daha doymamışlar. Domatesle dur. Değiştirelim. Muz yapalım.
Hayır.
Domatesle.
Tamam, o zaman muz yapalım. Domates.
Oo, bunu da bene yedirelim.
Evet, nefis oldu. Nefis. Hadi şimdi domatesle ve muzlu kuş.
Oh, dur. <laughs> Niye siyah beyaz oldu? Dur, Tom'la ben de doydu. Tamam.
Ah, onunla konuş.
Şimdi bunları doyuralım.
Şimdi ah, bak ne yapalım sana biliyor musun?
Ne yapalım? Soğanla domates yapalım.
Evet ama bu iğrenç olur.
Evet ya, soğan ve domates. Dur, domatesimiz nereye gitti? Burada.
İyi.
Bunu da Ginger'a içirelim.
Yak. Yak oldu.
Hmm.
Ay. Gak.
Evet, şimdi sırada muzla peynir yapalım.
Evet.
Bunu da Tom'a içirelim.
Bir de ah.
Dur, o yine bozuldu. Onu sonra tamir ederiz.
Bulmuş.
Doydular.
Aa,
Tavşancık banyo yapmak istiyor. Ben yemek yapmak istiyor.
Hawkins de konuşmak istiyor.
Kimle?
Aa,
O zaman böcek.
Angeli de toprakla oynayacakmış.
O zaman böcek oyunu oynayabiliriz.
Hadi böcek oyunu oynayalım o zaman.
Ah, bir tane çıktı.
Evet, onu hemen yuvasına.
Ay, çarpışacaklar.
Ha, çok uzaklar, çarpışmazlar.
Aa!
Çarpışmadılar. Yaşasın. Şimdi yeşil.
Ben.
Hadi sen yap bakalım. Evet, aferin sana. Dikkat et, çarpışmasınlar. Tam bu defa oldu.
Evet. Ah.
Bu oyunu da geçtik. Şimdi mavi böcekte. Korkma korkma.
Korkuyorum, sadece dans ediyorum.
Bakalım çarpışacaklar mı? Hayır, çarpışmayın. Çarpışmadılar. Yaşasın.
Ah be.
Ah be.
Oyunu kaybettik.
Şimdi kırmızılar kırmızıya. Keşke açtığımızda kaldığımız yerden oynayabilsek. Her defasında başa dönüyoruz.
Ye ye ye.
Evet, çıkalım mı oyundan?
Hı? Evet, çıkalım.
Çarpışacaklar mı? Çok heyecanlı. Çarpışmadılar.
Ay bunlar.
Evet, yaşasın, bu oyunu da geçtik.
Ah be.
Çıkalım bakalım. <clears throat> Otobüsümüz de doldu. Hem de iki kere. <gasps> Ah, Yunus çıktı. Yunus mu yaptın? Çok güzel olmuş Angeli. Hadi otobüsle gezmeye gidelim.
Resim yapmayı.
Yine resim yapmaya gittik sanat merkezine. Tamam. <clears throat> Hadi deneyelim bakalım.
Aa, mikrofon kazanmışız.
Aa, duş alması gerekiyormuş Angeli'nin. Şurayı birileri temizlesin ya. Tom gel. Şurayı temizle.
Ne yapıyormuş ben?
Kalayım anneme. Annem bak ne diyorlar.
Ne diyorlar?
Kalayım benime.
Kalıyor benime. <clears throat> Bizim otobüsümüz dolmuştu. Biz niye otobüse gidemiyoruz bir daha? Nerede bu otobüs? Burada. Bip bip. Bu defa buraya gitsinler. Ya yine mi oraya? <clears throat>
Evet. Bu paketi de ben açacağım. Ah! Yes!
Sen açtın ki.
Hadi piyano. Piyano çalalım.
Piyano ile oynamak isteyen olursa piyano çalarız.
Annem bana bir tane şey. Ne? Nerede kulaklığın ucu yoksa koptu mu? Burada.
Ben sana açmıştım. Ay şu oyuncakları ayak altından kaldıralım. Oo, ben ellerini yıkıyor. Aferin ben. Hadi benimle oyun oynayalım. <gasps> Uzay. Şunu bulacağız. Nerede? Buldum. Şimdi mavi bir gezegen.
Ama ben.
Buldum. Evet. Şimdi bunlardan şurada görmüştüm ben. Sarısı buldum. Şimdi yine bir mavi gezegen. Buldum. Şimdi kırmızı uzaylı bulacağız.
Az önce ben görmüştüm.
Gördüm.
Dış.
<laughs> Dış. Ah, mavi gezegen de burada. Bir de bundan. Şimdi bir tane daha mavi gezegen. Buldum. Bundan. Şimdi bir tane de kırmızı. Dur, bize bir tane şey yapan neredeydi? Yok. Yok, şu muydu acaba? Evet, nerede olduğunu gösteriyordu. Bulduk. Şimdi kırmızı bir gezegen. Neredeymiş? Bulduk. Oo, şu mor uzaylı ne kadar güzel görünüyor. Şimdi de kırmızı gezegen. Oku takip ediyoruz. Bulduk. Hop, onu da bulduk. Oh. Mor uzaylı. Şimdi pembe uzaylı. Ah, peki bu? Buradasın. Ahtapot, uzaylı ahtapot da varmış Tuna.
Bakayım nerede?
Bir daha görürsem göstereyim sana.
Hey gördüm. Bu mu?
Yok. Birazdan yine gelir gösteririm ben sana, tamam mı? Bak burada. <laughs> Gördün mü?
Evet. Gördüm, çok komik. <laughs>
Mor uzaylı. Sarı uzaylı neredesin? Üç gözlü. Olur mu hiç? Üç tane göz. Dön de aynaya bak. Hey. Olur mu hiç? Üç tane göz. Dön de aynaya bak. Ama bunlar uzaylı.
Ha, bir gözlü.
Evet, tek gözlü de var. Tamam, hadi çıkalım artık.
Nerede anne tek gözlü?
Görmedin mi? Sen dedin ya bir tane gözü var diye. Ona tek göz denir işte, bir tane olduğu için. Ha, bunların da hemen uykusu geliyor ya. Aa. Diğerleri ne yapıyor? Hakin. Ne yapmak istersin? Ginger'ın da uykusu gelmiş. Hadi gel senin üstünü değiştirelim. Şapka, şapka. Sana kova çok yakıştı. Hangisini, hangisini?
Bu olsun.
Şu denizci şapkası. Aa, kilitliymiş denizci şapkası.
Bu olsun.
<laughs> Aa, biz tavşanı mı giydiriyoruz?
Bu olsun.
Havkin'i giydiriyorduk. Neyse ya, ona havuç çok yakışıyordu Havkin'e, değil mi?
Evet tamam, havuç olsun.
Havuç olsun, evet. Havkin'e havuç çok yakışıyordu. Peki nerede bu havuç?
Heh.
Burada.
Bu uykucu.
Tamam, bu olsun. Aa, senin de mi uykun geldi? Hadi o zaman iyi uykular size.
Bubu'yu oynayalım şimdi.
Tamam.